Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Başlıkta görmüş olduğunuz gibi Android 15 ile beraber gelen 5 tane yeni özellikten sizlere bahsedeceğim. Ama öncesinde biraz da yapay zekaya değinmek istiyorum. Çünkü geçmişten bugüne geldiğimizde telefonlarımızda özellikle yapay zekayı çok daha fazla kullanır hale geldik. Geçmişten günümüze geldiğimizde tabii ki bu çok önem arz ediyor ama geçmişte yapay zekayı nasıl kullanıyorduk? Buna da bakmak gerekiyor. Telefonlarda hep AI AI diyorlardı bizlere. Buradaki AI'yi biz daha fazla kamera tarafında görüyorduk. Kamera tarafında ise işte renklerle biraz oynasın, yeşilleri olduğundan biraz daha patlak çıkarsın, ortamı algılasın, çiçeği, böceği, hayvanı algılasın ve ona göre biraz daha fotoğrafı güzelleştirsin mahiyetinde yapay zekayı kullanıyorduk. Şimdi ise işler bundan çok daha farklı bir şekilde evrilmiş durumda. Apple tarafına göz attığımızda Apple'ın kendi Apple Intelligence'ı bulunuyor. Yani baş harflerini alırsak da yine AI oluyor. Sonrasında Samsung tarafında Google'la işbirliği içerisinde çalışıyor. Zaten yapay zeka desteğini ilk başta Google kendi telefonlarında, yani Pixel telefonlarında bizlere göstermişti. Oradaki özelliklerin aynısını Samsung kendi lansmanına gitti ve kendileri Galaxy AI dediler. Orada da yine aynı özellikleri gördük. Honor tarafında bunu Honor AI olarak gördük. Realme tarafında da yine AI tarafını gördük vesaire dediğimizde gerçekten de yapay zeka çok fazla kullanmaya başladık. Peki bu yapay zeka ile beraber Android 15 özellikleri birleştiğinde neler olacak? Onlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Şimdi ilk olarak baktığımız noktada Circle to Search özelliğini hepimiz biliyoruz. Kabataslak Circle to Search özelliği nedir? Telefonda mesela bir şeyler bakıyorsunuz. Mesela internette gezindiğinizde bir çanta gördünüz, bir ayakkabı gördünüz, bir telefon veya bir telefon kılıfı gördünüz. Onun hakkında bilgi almak istediğinizde hemen burada yapay zekayı devreye alıyorsunuz ve hemen şu şekilde, yani circle yapıyorsunuz, yuvarlak çiziyorsunuz. Çizdiğiniz obje neyse onu internette aratıyor. Karşınıza satın alma linklerini çıkarıyor ya da o ürünle alakalı yorumları çıkarıyor vesaire dediğimizde bu şekilde Circle to Search özelliğini kullanabiliyoruz. Circle to Search özelliğiyle arattığınız şeyleri artık bir başkasıyla paylaşmak da mümkün olacak arkadaşlar. Böylece yapay zekayı daha efektif bir şekilde kullanabileceksiniz. Mesela ben bir şey arattım. Mesela burada bir kablo arattım ya da bir kamera arattım. Ya Doğuş şuna bir baksana diye lap diye gönderdiğimde Doğuş'a, Doğuş onu gözlemleyebilecek ve direkt aramayı da paylaşabiliyor olacağım. Onda da Circle to Search gibi gözükecek arkadaşlar. Bu şekilde yapay zeka ile Circle to Search özelliğini daha etkin bir şekilde kullanabileceğimiz anlamına geliyor. Gelelim ikinci özelliğimize. Burada Android 15'te daha öncesinde olan bir özelliği biraz daha geliştirmişler gibi duruyor. Çünkü Samsung Galaxy S3 zamanına kadar gittiğimizde, benim hafızam en eski oraya kadar gidebildi şu anlık. Bildiğiniz gibi multitasking yapabiliyoruz. Multitasking derken de uygulamaları mesela arka arkaya açabiliyoruz. Arka arkaya açmayı bırakın, aynı pencerede de açabiliyoruz arkadaşlar. Ne demek bu?
Ekranın üstünü ya da altını ya da sağını veya solunu uygulamalarla doldurabiliyoruz. Buradaki multitasking özelliğini Android 15'te biraz daha öteye taşımış durumdalar. Burada katlanabilir akıllı telefonlarda ya da tabletlere de kattığımızda birden fazla çoklu sayfa açtığınızda sayfalar arasında kolayca gezinebiliyorsunuz bildiğiniz gibi. Ama bu uygulamalar arası geçişlerde daha akıcı bir deneyim olması adına da bunu kendiniz bir uygulama ikonu gibi yaratabiliyorsunuz. Yani bunu masa üstüne atayabiliyorsunuz ya da sizin multitasking menünüzde bu şekilde kalabiliyor. Yani ben Facebook'la beraber Instagram'ı aynı anda kullanmayı daha çok seviyorsam ve bunu sürekli yapmak yerine direkt onun ikonunu oluşturuyorum ve bu şekilde Android 15'te de direkt o sayfaları aynı anda açmış oluyorum. Yani her zaman ilk bir uygulamaya sonrasında bir uygulamaya açıp sonrasında iki ekrana bölme işlevi son buluyor. Onu hazırda tutuyorsunuz arkadaşlar. Sürekli bir şekilde ona bastığınızda, yani ilk olarak direkt ona bastığınızda direkt o sayfa karşınıza gelecek. Yani ikili görünüm şeklinde hemen açılmış olacak. Bu da telefonu biraz daha efektif bir şekilde, daha hızlı bir şekilde kullanmamıza yarayacak gibi duruyor. Gelelim şimdi üçüncü özelliğimize. Android 15 ile beraber hayatımıza yeni yeni şeyler girmeye başlıyor. Şu anda günümüzde özellikle Türkiye'de bence çok işe yarayacak özelliklerden bir tanesi. Akıllı telefonların fiyatları ne kadar yukarı gidiyorsa çalınma riski de o kadar daha fazla artıyor bence. Çünkü değerleri arttığı için daha fazla değere hırsızların bu cihazları satma olanağı ortaya çıkıyor. Ama Android 15'e beraber bunun da önüne geçilmiş duruyor gibi. Neden diyeceksiniz? Burada hırsızlar için alınan bir önlem bulunuyor arkadaşlar. Yapay zeka desteğiyle burada hırsızlığın da biraz daha önüne geçilmiş duruyor. Neden bunu söylüyorum? Şöyle açıklayacağım sizlere. Yapay zekanın desteğiyle beraber burada çalıntı koruma özelliği devreye giriyor. Burada yapay zeka cihazın içerisindeki jiroskopun ani hareketlerinden değişimleri anlayabiliyor ve anında telefonu kilitliyor arkadaşlar. Tabii ki bu telefon elinizden düştüğünde de olabilir ya da birisi çaldığında da olabilir. Genel itibariyle düştüğünde cihazı açarsınız ama hırsız telefonunuzu çaldığınızda ya elinizden ya da kulağınızdayken telefonu çaldığında direkt olarak telefon kendini kilitliyor arkadaşlar. Başkası telefonunuza ulaşamıyor. Ha tabii ki parça parça satarlar, orası ayrı bir mevzu ama sizin verilerinize erişme konusunda asla ama asla erişime olmayacak arkadaşlar. Bu konuda da Android 15 güzel bir adım atmış gibi duruyor. Android 15'e gelen bir diğer özellik ise aslında geçmişten beri günümüzde olan özelliklerden bir tanesi. Neyden bahsediyorum? Tabii ki uygulama gizlemeden bahsediyorum. Apple tarafında bunu birçok şekilde yapabiliyorsunuz. Kestirmelerle vesaire yapabiliyorsunuz. Ama Android tarafına geldiğimizde kimi uygulamalarla beraber bunu yapabilirken şimdi ise Android 15'te yerleşik olarak bunu yapabileceğiz arkadaşlar. Burada telefonunuz başkalarının elinde ise ya da görmesini istemediğiniz şeyler varsa menünüzde özellikle böyle Tinder gibi uygulamalar varsa ve onu saklamak istiyorsanız da bu özellik Android 15'e beraber gelecek arkadaşlar. Burada bunu artık saklayabileceksiniz. Açmak istediğinizde ise sizlerden biyometrik şifreyle beraber açmanızı isteyecek. Yani isterseniz yüzünüzü okusun, isterseniz parmağınızı okusun ya da sizin belirlediğiniz bir şifreyle beraber, desenle beraber artık o uygulamaya erişebileceksiniz. Erişmek istemediğinizde ise saklı bir şekilde bu uygulamalar kalacak.
Tabii ki bu kadar uygulamadan bahsetmişken Gemini'den bahsetmesek olmaz. Gemini bildiğiniz gibi Google'ın kendi yapay zeka asistanı. Daha öncesinde hep Google Asistan diyorduk. Şimdi ise çok daha zeki hale geldi. Gemini'den bahsetmiş oluyoruz. Gemini zaten birçok fazla dil desteğine sahip ama Android 15'e daha fazlasına sahip olacak. Göz attığımızda 200'den fazla ülkede 45 dil desteğine sahip olacak. Böylece yapay zeka desteğiyle çok daha fazla bilgiye kolay bir şekilde erişiminiz sağlanacak arkadaşlar. Zaten burada karşılıklı çeviriler olsun, bir şeyleri aratmada yani Apple'ın kendi intelligence'ı gibi ve iPhone 16'lardaki tuş gibi aratma işlevini görebiliyor. Gemini ile beraber de birçok işlevi yapabileceğiniz anlamına geliyor arkadaşlar. 200'den fazla ülkede 45 dil desteklemiş olması da en büyük etmenlerden bir tanesi. Sizler eğer bir vize alıyorsanız ya da vizesiz bir yere gittiğinizde, seyahat ettiğinizde oradaki yerel dil neyse anlaşmak istediğiniz insanla anlaşması çok daha kolay hale gelecek gibi duruyor. Bonus olarak eklemek istediğim özelliklerden bir tanesi ise ekran kaydı alma konusundaki yenilikler. Mesela bir ekran kaydı alıyorsunuz telefonda ama uygulama bazlı alamıyordunuz. Ne demek bu? Mesela Instagram'da geziyordunuz ve ekran kaydı alıyordunuz. Sonrasında Facebook'a girdiğinizde de yine ekran kaydı devam ediyordu. Şimdi ise bunu sınırlandırabileceksiniz. Bu da şu şekilde olacak. Uygulamanın ayarına geldiğinizde, yani ekran kaydı ayarına geldiğinizde sadece Instagram'ın ekran kaydını al diyebileceksiniz. Ya da 10 tane uygulamanız var, onun ekran kaydını al diyebileceksiniz. Mesela ayarlara girdiğinizde ekran kaydını almasını istemiyorsanız bunu ayarlamasını yapabileceksiniz. Instagram'dan Facebook'a girdim, Facebook'tan X'e girdim, X'ten sonrasında ise YouTube'a girdim dediğinizde mesela YouTube buna dahil değilse artık YouTube'un ekran kaydını almamış olacak. Diğer uygulamaları almış olacak. Bu da özelleştirme anlamında güzel bir özellik olduğunu düşünüyorum. Peki sizler Android 15 ile beraber gelecek olan bu özelliklerden hangisini daha çok sevdiniz ya da daha fazla beklediğiniz özellikler var mı? Kendi beklediğiniz özellikleri ise yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.